Ben İbrahim Altuntaş, Miley'in Bayan Kuaförü işletmecisiyim. 1982'den beri bu meslekte uğraşıyorum, hala da uğraşıyorum. Tabii ki herkesin tercihi kendi istediği modeller farklıdır ama bu sene daha çok ağırlıkta salaş, serbest gelin saçları daha çok moda. Onu tercih ediyorlar. Ağırlıkta o gidecek. Eski topuzlar falan çok fazla kalmadı. Daha fazla salaş saçlar, serbest saçlar o şekilde tercih ediyorlar. Bu senenin de herhalde gene günde şey olacak, ön planda olacak gelin saçları ağırlıkta serbest saçlar olacak. İster istemez bozuluyor. Yani onun için daha önceki tercihler hep topuz üzerineydi. Yani bir nebze de olsa, bir kısımda olsa hafiften bir toplamalar yapılabilirse, o toplamalarla bir model verilirse daha uzun gider. Bir buçuk ay öncesinden randevularına güvendiği kuaförüne randevusunu oluşturursa kendisi için daha rahat olur. Hani sezonun nasıl olacağı belli değil. Son dakikaya bırakırlarsa tabii haliyle o kuaför de o işini kaçırmak istemeyecek. Araya sıkıştırmak isteyecek. Bu sefer kendisi zorlanacak, kendisi perişan olacak. Onun için en azından bir ay, 1,5 ay önce randevularını oluştururlarsa kendileri rahat eder. Birincisi güvendiği, bildiği kuaför olsun. Yani ismi var diye gitmesinler. Yani sanatı güzel, mesleği güzel, işi güzel kişileri tercih etsinler. Çünkü ömür boyu o resimlere, o videolara bakacakları ve hayatlarında bir kere olan bir şey. Yani kuaför konusunda tercihlerini çok iyi yapmalarını tavsiye ederim. Sadece isim üzerine gitmesin. Bildikleri salonlara gitmelerini tavsiye ederim. Çünkü ömür boyu kalacak videolarda, resimlerde kalacak şeyler bunlar ve hayatta bir sefer olan bir şey. Diğer bölmemizde tesettürlü bayanlarımıza yerimiz vardır. Onlara da tabii onların tercihlerine göre yapılıyor. Ya tesettürlü bayanların biraz daha normal saçtan daha biraz daha incelikleri biraz daha fazla. Onun için onlar kesinlikle kesinlikle bir ay öncesinden randevularını alıp bir ön görüşme, ön prova gibi yapmalarını kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi hazır türbanlar, hazır tesettürler çıkmış. Çok kuaför istediği modeli resmini alıp Ankara'dan hazırını getirtip 5 dakikada takıyorlar. Yani onları da yapılıyor ama onun için tam net istediklerini bilirler de randevularını oluştururlarsa, bir ön prova yaparlarsa daha rahat ederler. Ya onlar şimdi daha çok farklı olduğu için benim biraz daha branşımın dışına çıktığı için çok fazla şimdi önerirsem yanlış olur.
Uzmanlık alanım dışında bir şey önermek istemem. Yani onu diğer bayanlarımızın uzmanlık alanı olduğu için onlar daha çok farklı yönlendirirler. Daha iyi olur.